Merhaba arkadaşlar, PC Teknik Elektronik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Ya sizin karşınızda şimdi ne var? 10 Pro var. Onun 10 Pro 4K var. Bu onun Pro versiyonu var ya, 4K'sı. Eller serbest. Şöyle dahili hoparlörlü mikrofonlu, bak tam şurada orta kısımda bizim hoparlörümüz var. Görüyorsunuz. Hemen bu arkadaşı ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? 10. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne var ne yok? Senin kutunun içinde ne var başka? Gördüğünüz gibi bir adet Amerikan adaptörümüz var. 12 volt 1.5 amper. HDMI kablomuz, 2 adet pilimiz, bir de kullanım kitapçığı var. Hızlı hemen şunları şöyle atalım kenara. Gelelim cihazımıza. 10 ne yapıyorsun lan? 10 10 10 10 onu parçaladım. Bak onu parçaladım, parçalara ayırdım. Bak. Aha, anakartı yok. Tabii ki yok. Atalım. Gelsin anakartımız. Bak anakart burada. Mal burada abi. Görüyorsunuz bakın. Şurada bir mikrofon var. Ön yüzeyde görüyorsunuz ufak bir kart. Bu kartın üzerinde 2 adet mikrofon var. Mikrofon bu flexle cihazla iletişim kuruyor. Bir de hoparlör adette Wi-Fi antenimiz var. Sağda, solda iki tarafta. Yanlarda Wi-Fi antenimiz var. Altlı üstlü metal plaka kullanmışlar soğutma için. Bu üst tarafta bu metal plaka direkt işlemciye temas ediyor. İşlemcinin sıcaklığını alıyor cihazın üst tarafından. Üst tarafında şöyle baktığımız zaman arkadaşlar üst tarafımızda delikler mevcut. Hava alan bir yüzey var. Alt tarafta da görüyorsunuz yine metal plaka ile işlemişler. Alt tarafın sıcaklığını da kutunun altına atıyor. Yani cihazın işçiliğinde, anakart işçiliğinde, dizgide şeyden kaçmamışlar, malzemeden çalmamışlar. SDMC bu sefer güzel cihaz üretmiş. Biliyorsunuz daha önce Hako Pro incelemiştik. Hako Pro Netogi teknik incelemesi. Orada bu anakart üzerine metal plakaydı falan, bunları çevirip takmamışlardı. Biraz eksik dizgisini, anakart dizgisini eksik yapmışlardı. Hemen şu işlemciyi ve RAM'ini görelim. Şu kapağı çıkartalım şuradan. Bakalım işlemcimiz ve RAM'imiz nasılmış. Gördüğünüz gibi işlemci ve RAM üzerine soğutucu ped koymuşlar. Bu pedler ile işlemci ve RAM'in sıcaklığını üste alıyorlar metale. Bu metalden de bu kısma buraya alıyorlar. Üst kısma aktarıyorlar. Sıcaklığı üst ve alt olmak üzere. Şimdi hemen bakalım. Şöyle bir kullanılan malzemelere bakalım. Ne kullanmışlar?
Ya ben kameranın ledini açmamışım arkadaşlar. Neyse bakalım görebiliyoruz mu? Evet, yine okunuyor. Gördüğünüz gibi. RAM'imiz Ryzen arkadaşlar. Ryzen'ın Low Power DDR4 X4 RAM'ini kullanmışlar. Sıradan bir DDR4 RAM değil arkadaşlar. DDR4'ün X4'ü var burada. Güncel bir RAM. Kaliteli bir donanım. Ryzen. Ve baktığımız zaman da Force'nin NAND'ını kullanmışlar. 32 GB NAND'ı kullanılmış. 3 GB RAM, 32 GB depolamamız var. Amlogic'in S905X4J işlemcisi kullanılmış cihazda. Buraya baktığımız zaman da Wi-Fi çipi olarak da FN-Link'in 66252B SRB Wi-Fi çipini kullanmışlar. Burada Wi-Fi 6, Wi-Fi 5, Wi-Fi 2.4 ve Bluetooth 5.0 desteği var bu çipte. Gördüğünüz gibi burada da 2 adet Wi-Fi antenimizin soketleri. Burada da bir adet daha anten var. Metal bir anten koymuşlar. Bu da muhtemelen Bluetooth içindir. Burada da görüyorsunuz 4 adet ledimiz var. Bu ledler eller serbest modunu kullanırsak yanıyor. Yanıp sönüp tepki veriyor. Baktığımız zaman da USB 3.0 USB 3.0 var cihazda. USB 3.0 eklemişler USB girişi olarak. HDMI girişimiz, yüzlük Ethernet girişimiz ve 12 volt DC güç girişimiz var. Optik ses girişi ve AUX 3.5 AUX jack ses girişi yok arkadaşlar. Bir de SD kart yok. Zaten fiyat performans ürünü 50 dolara satılıyor bu. Amerika'da bedava gibi bir şey. Dolby Vision, Dolby Atmos, Wi-Fi 6 vesaire hepsi var. Ekstra üzerinde kendine ait bir sesli asistan, eller serbest konuşabilmeniz için mikrofon ve hoparlör mevcut. Cihaz son derece kaliteli üretilmiş. Şöyle biz bir de hoparlörüne de gelelim. Bunları da sökelim. Bir bakalım, şu soğutucuyu sökelim. Bunun soğutucusunu sökelim. Bir hoparlörüne de bakalım. Nasıl bir hoparlör kullanmışlar. Yani soğutma tarafında kaçmamışlar. Soğutması cihazın son derece iyi. İşçilik bakımından anakart işçiliğinden de kaçmamışlar. Bu da iyi. Ya bu fiyata nasıl böyle kaliteli bir cihaz üretmiş SDMC, ben de şaşırdım. Bunu beklemiyordum. Farklı bir ürün olduğunun farkındaydım. Ama bu kadar beklemiyordum. Yani Amazon'a özenmişler. Herhalde Cube 3 gibi. Cube 3'ün de harici hoparlörü, dahili mikrofonları var ama Cube 3'ün hoparlörü daha büyük arkadaşlar. Watt olarak da daha fazla. Şöyle bir sökelim şunu.
Evet, Küp 3'ün 8 tane vardı galiba Küp 3'te mikrofon. Bir de hoparlör de biraz daha büyüktü. Galiba Küp 3'te bir 10 wattlık falan bir hoparlör kullanılmış olabilir. Tam bilmiyorum da. Yani internetteki görsellere vesairelere öyleydi Küp 3'ün. Şimdi şunu sökelim. Evet, bunu burada kalsın. Şunu şöyle alalım. Buraya bir kabin yapmışlar hoparlör için, plastik kabin. Kapattığı zaman bu sesin daha dolgun, daha tok dışarıya iletilmesini sağlıyor bu hoparlörün kabini. Arkadaşlar şöyle alalım kabinimizi. Burada da görüyorsunuz hoparlörümüz var. Hemen hoparlörümüzü de sökelim. Sök babam sök. Nasıl cihaz parçalanır? Biz parçalıyoruz işte. Gördüğünüz gibi. Evet, parçaladık. Her şeyini söktük. Şu hoparlörü de alalım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane minik hoparlörümüz var. Hoparlörün de burada her tarafı delik. Burada da görüyorsunuz delikleri yukarı doğru. Sıcak hava her türlü dışarı atılıyor. Gördüğünüz gibi minik, takribi bir 3 wattlık falandır bu hoparlör. İçeri hoparlör kabini de koymuşlar. Sesin daha dolu ve tok, biraz daha ses gücünü, kuvvetini, ekosunu arttırmak için şu şekilde hoparlör kabini yapılmış özel olarak. Yani 10 Walmart'ta özel, hiçbir işçilikten vesaireden kaçınmadan çok düzgün bir şekilde bu Onn 4K Pro üretilmiş. Yani ben cihazı sevdim arkadaşlar. Güzel bir cihaz, harika bir cihaz. Anakart olarak, tasarım olarak, işçilik olarak çok iyi. Bir de bunun yazılımına, bir arayüzüne bakalım. Yazılımda bir sıkıntı var mı? Yazılımsal hatalar var mı? Tabii ki yazılımsal hatalar olabilir. Ama onlar da ilerleyen zamanlarda yazılımsal hatalar düzeltilebilir. Gerçi SDMC yazılım konusunda pek bir destek vermiyor. Burada arkadaşlar mikrofonu açıp kapattığımız tuş var. Sağa çekince kapatıyoruz, sola çekince açıyoruz gibi vesaireler. Baktığımız zaman ön tarafta kumandayı kaybedersek bulmamız için kumandayı bulmamıza yarayan tuş. Hemen arkada da reset butonu var. Bak bu reset butonuyla kumandayı bulmamız için tuşlara bir de şey koymuşlar önüne. İnce bir süngerimsi malzeme koymuşlar. Şey olmasın diye arkadaşlar. Söyleyiverin, bu plastiklerle bastırıyoruz diye bu butonun tuşuna zarar vermesin diye. Yani ne bileyim, üst tarafta da mesela buraya herhangi bir şey değmesin diye bir sünger koymuşlar. İşçilik muazzam olmuş ya.
Yani bu kadar beklemiyordum ben açıkçası SDMC'den. Gayet güzel bir cihaz üretmişler. Aha da 10 parçaladık mı? Parçaladık. Söktük mü? Söktük. Parça pinçik ettik. Her şeyine baktık. Yani fiyat olarak şimdi bu Türkiye satış fiyatı da ne kadar da bunun? Umut abi bunu 3000 ila 3500 lira arasında o civarlarda bir şeye satıyordu galiba. O civarda olması lazım fiyatı. Bilmiyorum, bu fiyatlar arkadaşlar her gelen ürüne göre değişiyor. Çünkü gümrükte uygulanan vergi değişiyor. Bazen vergi ya da kargo bir şeyler yüksek çıkabiliyor. Ona göre fiyatı artabilir, düşebilir. Tam fiyata hakim değilim de 3000-3500 arası bir fiyatı var bunun. Bizim Telegram grubunda Umut abi satıyor bunu. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar bu kadar. Hani kanala abone değilseniz abone olun. Videoları beğenin. Videoların altına yorum yapın. Takipte kalın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.